İstanbul'da metrobüste cinsel organını göstererek tacizde bulunduğu iddia edilen şüpheli diğer yolcular tarafından yakalanarak Zincirlikuyu metrobüs durağında polise teslim edildi. Sinirlerine hakim olamayan bir yolcu şüpheliye tokat atarken yaşanan o anlarsa cep telefonu kamerasına yansıdı. Polis ekiplerinin olayla ilgili soruşturmasının devam ettiği öğrenildi.
Ne işe yarıyor ki orada?
Tamam.
Güvenliğe teslim edelim.
Yemin ederim teslim
Güvenlikle alakası yok. Polis geliyor şimdi.
Kapıyı açar mısınız?
Polise teslim ederler.
Abi başka metro.
Gelir işte.
Ha. Polise teslim ederler.
Yemin ederim.
Bu adi insan işte öyle. Yemin etme lan. Yemin etme. Tamam dostum daha yemin Allah.
Bak arkadaşım.
Tamam, polis geliyor.
Şimdi sen bak sen bunu darp ediyorsun, sen suçlu duruma düşeceksin.
Arkadaşım bak bir şey söyleyeyim mi? Ne olursa olsun şiddet uygulama kimseye.
Sen de oradan atlama dayıcığım.
Tamam bak ben bayandan yanayım ama kimsenin kimseye şiddet uygulamaya hakkı yok arkadaşım.
Ne yapıyorsun ki görüyor musun? Ya dayı öyle bir şey olduğu sürece, siz sesinizi çıkartmadığınız sürece hep bu adamlar öyle şeyler yapacak.
Polise teslim edelim. Kanun verir onun cezasını.
Siz de oradan atlamayın lütfen.
Evet.
Tamam abi, siz de tartışma yaratmayın.
Anne burada şu an.
Ne?
Gitmesin hiçbir yere.
Yok tamam.
Yok, nereye gidecek polis abi?
Hanımefendi kimse arabadan çıkamaz. Siz sakin olun. Şikayetinizi bildirin.
Bu tarafa geçin isterseniz.
Şikayet eden kadın aşağıda mı?